Biz GTA karakterlerini genelde Amerikan rüyasını yaşamaya çalışan karakterler olarak görürüz. Peki nedir bu rüya? Suç dünyasına adım atıp yükselerek hem para hem mülk, bazen de bir organizasyon sahibi olmak. Tommy ve CJ buna en büyük örnek. Ancak bugün bahsedeceğimiz kişi Claude. Claude, San Fierro'da küçük sokak yarışları ile geçimini sağlarken CJ'ye karşı psikopatça duygular besleyen ve kısa sürede ayrılan Catalina ile karşılaşıyor. Bu ikili kısa sürede sevgili oluyorlar. Ancak Claude burada Catalina'nın hala CJ'yi kıskandırmak için hareketlerde bulunduğunu anlamamıştır. Bu da büyük bir soru işareti. Çünkü Claude burada biraz enayi gibi görünüyordu. CJ'in yarışı kazanması ve Claude'un elindeki tek mal varlığını kaybetmesiyle bu ikili Liberty şehrine gidiyorlar. 2001 yılına gelinirken Catalina'nın hırsları ortaya çıkıyor ve Kolombiyalı kartel çetesinin lideri Miguel ile yakınlaşıyor. Bu dakikadan sonra Claude boşa düşüyor diyebiliriz. Çünkü artık Claude Catalina için işe yaramaz birisi. Bu sebeple kartel ile girişilen ortak bir soygun sonucu Claude Catalina tarafından vurularak terk ediliyor. Şans eseri hayatta kalan Claude yine bir şans eseri kartel çetesinin yaşlı bir adamı cezaevi aracından kaçırmasına denk gelerek hapse girmekten kurtuluyor. Şans, şans, şans dedik. Ve evet, yine bir şans eseri Claude, Leone ailesine çalışan 8 Ball ile kaçarak Leone ailesine girmek için bir bilet yakalar. Öncelikle Leone ailesinin eğlence sektörüne siz anladınız, bakan kişi Luigi ile çalışmaya başlar. Luigi görevleri hem biraz şehri tanımak hem de Leone ailesinin diğer fertleriyle tanışmak adına basit ama kritikti. Claude bu dönemde kendisine verilen işleri sorgulamadan yapan ve tek amacı Catalina'ya ulaşmak olan bir profil çizmekte. Claude sonunda büyük patron Salvatore'un oğlu Joey ile tanışır. Joey görünüm olarak hiç büyük patronun oğlu olan bir imaj çizmez. Paravan bir şirket olarak araba tamiri ile ilgilenir. Sopranos dizisini izleyenler İtalyan asıllı mafya ailelerinin bu tür işletmeler kurduğunu bilirler. Ancak Claude'a verdiği görevlerden de anlaşılacağı üzere hem büyük paralar kazanmaya çalışırken hem de ailesi adına Forelli ve Triad çetesine karşı savaş yürütür. Joe Leone'dan sonra ailenin en önemli adamlarından olan Tony Cipriani ile tanışır. Tony Cipriani 1998 yılında aile için tüm tetikçilik ve pis işleri yapan karakterdir. Tony Cipriani'nin verdiği işleri yapan Claude iyi paralar kazansa da Triadların düşmanlığını kazanır. Çünkü Tony aile adına Triadlarla olan savaşı yönetmekteydi. Tony ile çalıştıktan sonra artık sıra büyük patron Salvatore Leone'a gelmişti. Salvatore ise aileye ait Portland limanını işletirken Kolombiyalı kartel çetesinin bir gemi üzerinden madde ticareti yaptığını öğrenir.
Claude için bu bulunmaz bir fırsattı. Bu sayede Catalina'ya ilk darbesini vuracaktı. Geminin havaya uçurulması ile Salvatore Claude'u aileye alma imasında bulunur. Ancak kullandığı bu tetikçiyi öldürmekten başka düşündüğü bir şey yoktur. Bu durumdan da Salvatore'un metresi olan Maria sayesinde kurtulur. Maria karakteri 92 yılında Caligula Casino'da çalışırken Salvatore'un ilgisini çekmiştir. Ayrıca da bu yaşlı adama çok sadakat beslemez. Çünkü 98 yılında da Tony Cipriani'ye aşık olmuştur. Maria tuzağa haber verir ve Claude ile birlikte Yakuza'ya sığınırlar. Hikayenin bundan sonraki kısmı Yakuza adına yapılan basit işler ve Yakuza sayesinde tanışılan kişiler adına çalışmakla geçiyor. Claude, Ray Makowski için iyi kazançlı işler yaparken Donald Love için de birçok tetikçilik işi yapıyor. Ancak Claude karakterinin burada sadakat kavramının olmadığını anladığımız bir süreç yaşanıyor. Kendisine ev ve iş veren, hatta hayatını kurtaran Yakuza'ya da ihanet ederek Asuka'nın kardeşi Kenji'yi öldürüyor. Donald Love bu sayede bir çete savaşı başlatıp emlak fiyatlarını düşürürken Claude ise Kolombiyalı kartel çetesinin başına bir bela açmış oluyor. Bu arada Claude'un telefon görevleriyle yerel çete savaşlarına karıştığını ve hepsinin düşmanlığını da kazandığını ekleyelim. Bu kadar insan için çalışırsanız elbet bela sizi bulacaktır. Yakuza için çalışırken Salvatore Leone problemini de bir suikast ile çözen Claude bundan sonraki süreçte tüm dikkatini Catalina üzerine vermekte. Donald Love'ın verdiği işler sayesinde Catalina'nın tüm iş girişimlerini baltalayan Claude artık tamamen taarruza geçer. Catalina'ya hiç olmadığı kadar yakındır çünkü. Kartel çetesinin inşaat projesine sızan Claude burada Catalina'yı yakalar. Fakat Catalina hain yüzünü ikinci defa gösterir ve bu sefer de Miguel'i yaralayarak oradan kaçar.
Who the hell?
You!
Hey, take it easy, amigo. No es nada, no es nada.
I left you pouring your heart out into the gutter!
Hey, don't shoot, amigo. No, no, no problem. We all friends. Here, take this.
Don't be such a pussy!
Hey, we got no choice, baby. Yeah.
We always got a choice, you dumb bastard.
I'm sorry about the crazy bitch, man. They all the same, please. Por favor.
Burası gerçekten çok kritik. Asuka'nın kardeşi Kenji'yi öldüren Claude olmasına rağmen araç sayesinde tüm cinayetin ihalesi kartellere ve Miguel'e kalır. Claude böylece Yakuza desteğini arkasında tutmaya devam eder. Catalina ise bu sürede son hain planı için düğmeye basar. Claude'un Maria'ya aşık olduğunu düşünerek onu kaçırır. Tabi Asuka da dünyaya veda eder. Ancak Claude Maria'nın kaçırılmasını altın bir fırsat olarak görür.
Parayı Catalina'ya götürdüğünde yine bir ihanet ile karşılaşır. Ancak Claude eski enayi Claude değildir. Catalina'yı ve yanında bulunan tüm kartel çetesini dağıtarak finali yapar. Finalde bir silah sesi daha duyulur. Claude Maria'yı vurup her şeyi arkasına bırakmak istemiş de olabilir. Tabi bunu biz izleyiciler asla bilemeyeceğiz. Hikayemiz buraya kadardı. Farkındayım, İzleyiciler olarak daha fazla, daha uzun bir video istemiş olabilirsiniz. Ancak şunu da anlayın arkadaşlar. Şöyle bir durum var. GTA 3'ün hikayesi çok derin bir hikaye değil. Hatta GTA'nın 3D oyunları içerisinde belki de en dalgalı, en amaçsız hikayelerden bir tanesi. Claude'un Catalina'ya ulaşmasını bir hikaye olarak görebilirsiniz. Fakat diğer karakterlerin veya diğer çetelerin arasındaki rekabeti derinlemesine kesinlikle incelemiyor bu oyun. GTA Vice City'ye geldiğinizde, özellikle San Andreas'a geldiğinizde hikayenin hem uzunluğunun daha fazla olduğunu hem de karakterlerin biraz daha derinleştiğini görebilirsiniz. Yani karakterler hakkında daha fazla bilgiye sahip olabiliyoruz. Bunda elbette Claude karakterinin sesinin olmaması ve duygularını ifade edememesinin de payı var. Çünkü Claude'un görevler hakkındaki düşüncelerini duyamıyoruz veya Claude'un karakterler hakkında neler hissettiğini de duyamıyoruz. Tam bir sessiz tetikçiyi oynuyoruz diyebiliriz. GTA 3'e daha fazla da haksızlık yapmak istemiyorum. Çünkü GTA 3 GTA serisini aslına bakarsanız tam anlamıyla başlatan oyun. Çünkü 3D evrene bu şekilde geçiş yapıyoruz. Ve günümüzdeki GTA'ların da atasının GTA 3 olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden Rockstar da öncelikle senaryodan öncelikle belki de şehirdeki atmosferi veya 3D bir mekaniği denemek istemiş olabilir. Yani bu konuda kimseye de haksızlık yapmayalım. Günümüzde elbette bu oyunun değeri çok yüksek değil. Ancak yine de biz olan senaryosunu en iyi şekilde anlatmaya çalıştık. Umarım sizler için de keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bununla birlikte mobilden giriş yaptıysanız hype özelliğini kullanarak da videonun daha ön plana çıkmasına yardımcı olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.